İyi seyirler. Bir başka oyunla. Bu Türkçe ama. Bakalım neymiş. Sırlar açması. Neyse. Şehir kurmaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu kesin alındı. Türkçe oyun oldu mu beni benden alır. Yukarı Mısır'ın hükümdarı Hükümdar Narmer Aşağı Mısır'ı fethetti ve Nil'deki krallığı birleştirdi. Şimdi ise ülkenin bir başkente ihtiyacı var. Narmer'in halefi olan hükümdar Aha, kraliyet ailesinin evi olacak ve anıtsallığı sayesinde otoritesini güçlenecek siyasi, idari ve dini bir merkez olan mükemmel şehrin inşasını denetlemen için seni Bel, Memfis'e, İneb'e gönderiyor. Tamam. Yani ihale bana kapak oldu. İstediğini yapamazsam kellem gider. Ben bundan bunu anlıyorum. Ev yolu. Ev yolu dümdüz gider. Bulacı yol ev. Yiyecek tüketimi. Kısa eğitim erken erişim versiyonu içindir ve oyunu geliştirdikçe geliştirir. Oyunun temel kurallarını öğreneceksin. İlerlemek için sağ ok tuşuna tıkla ve boşluk tuşuna bas. Antik Mısır'da para birimi yoktu. İş karşılığında ekmek veya bira verilirdi. Bu durumu basitleştirmek için bu kaynakları bina dikme ve ürün takas etme maliyeti gibi düşün. Simgesini üstteki panelde bulabilirsin. Tamam, ekmek var, bira yok. Bira çok almam lazım. Bu ticaret ve vergi tahsil edici. Ekmek ve bira elde edebilirsin ama bunlar güvenilir bir gelir kaynağı değil. O yüzden dikkat et bitmesinler. Çünkü öyle bir durumda yerleşkeni genişletemezsin. Tamam. Yerleşke gelişimi yol sistemi tasarlayarak başlamalı. Bina listesinde yol seç. Tamam. Tamam. Bir de şöyle.
Tamam, onu yaptık. Heh, ev inşa et. Bakayım. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ettim. Ettim. Ne oldu lan? İnsan yok diyor. İnsanı ben nereden bulayım ya? Bundan mı? Bina listesine ev seç ve yolun yanına yerleştir. Binayı döndürmek için R tuşuna şekilde işaret. Heh. Yönünü sorun yapmamış. Yönü sorun yapsaydı naneyi yemiştik. Bu şekilde yerleşim binaları yeterince memnuniyet sağladığın takdirde göçmenleri şehrinde yerleşmeye teşvik eder. İlerleyen zamanlarda fark edeceğin üzere ve bu memnuniyeti sağlamak kolay değil. Şehrine ilk sakinlerin gelişi sağ alt köşede mesajlar haber verir. Aha gelilir. İstediğin zaman bir binayı yıkabileceğini unutma. Yıktığın kaynak idaresi zor seviyesine göre değişir. Tam buraya ne diyor? Halkın yangından korunması için tabii ki Sağ alt köşede itfaiye istasyonu menzili. Ay hapşuracağım. Bununla bastıktan sonra binaların menziliyle birlikte kapsamını gösterir. Kapsıyor hepsini. İnşa ettiğim binalara bakma vakti geldi. Seçmek için farenin sol düğmesine tıkla. Binanın detayları ekranda görülecek. Ekranda bakarsan aşağıda yazanları görürler. İnsan yok diyor mesela. Binanın adı, binanın seviyesi, mevcut uyarılar, evin kapasitesi ve müsait çalışanların sayısı, felaket, risk, hastalık, suç. Her evin kendi menzili olduğunu unutma. Bu da bir sakinin çalışabileceği maksimum uzaklığı belirler. Madenler gibi tür işler içinse yerler içinse çoğunlukla kendi kendini idare eden bir birim olan çalışma kampı inşa etmek düşünülebilir. Sıhhiye kuyu koyalım. Evin seviyesi gelecektir. Evin bir sonraki seviyesi bir önceki seviyesinden eksik bir şey varsa kil çukuru inşa et. Dur. Ne olmuyor? Burada ne vardı olmuyor? Her şehrin evlerin sayesinde yükselmesi için gerekli temel kaynaklar üretimleri başta olmak üzere etmek için düzenli bir ihtiyaç vardır. Uygun boşluğa bir kil ocağı inşa et. Evlerin menzilinde yola yakın olduğundan emin ol. Üretim içindeki birden fazla bina üretimde rol oynuyor. Binayı ilgili bilgiler <laughs> 60 ekmek istiyor. He.
Her binaya evlerinden işçi tanıtımı, üretim binalarının çalışması için belli bir çalışan sayıları olması gerekir. O sayının altında maksimum çalışmaya başlamazlar ve maksimum sayıda çalışma üretim %100 verimli olur. Evler inşa ederek yerleştirerek iş gücünü artırabilirsin. Tamam. Malların üretimi birden fazla binanın inşa etmesi gerekir. Tıklayarak binanın bilgilerini gör. Kazarak şey çıkarıyor. Tamam. Bitmiş mallar stoklanması gerekir. Tabii ki de orada stok sahası. Stok sahasında önce tanımlı bir menzil yoktur ve haritanın diğer ucundan emir alabilir. O yüzden stok sahasının herkes tarzını binanın üstüne sol tıklayıp kontrol edebilirsin. Toplam normal bir üretim zincirini tamamlamak için tuğla inşa et. Üretilen tuğlalar oyundaki en popüler takas ürünleri. Dursun. Bazı üretim binaları belirli şartlar veya konumlar gerektirir. Bunlar nehrin yanına madenler, tepeler inşa edilmeli. Ormana ihtiyacı vardır ama ormanlar tüm ağaçları kesersen yok olur. Evet. Tek bir üretim zinciri binaların depoyu kullanan yerlerini yönlendirir. Yollar genelde stok sahası ve tahıl ambarları işçileri tarafından kullanılır. O yüzden mallar verimli bir yollar bağlı olsun. Tamam. Sakin. Ne oluyor lan? Sakinler evlerinin seviyesini yükseltebilmek için yiyeceğe ihtiyacı vardır. Daha önce olduğu gibi başka bir üretim zinciri oluşturmamız gerekiyor. Evin sonraki her yükselmesini kendine ve tıkla diyor.
Bilgi kartını kontrol edebilir. Kuyuya erişimim mi yok? Yok, hepsinin kuyuya erişim var. Tamam. Balık avlama başlamak için bir balıkçılık iskelesi yapalım. Tahıl ambarı oluştur. Oğlum her şeyi bir anda yap diyor ya. Çarşı inşa et. Bana emret diyor. Ben buna çok üzülüyorum. Bunu bilmeni isterim. Emretme bana. Yapar mısın da? Ha, bölge var bunda. <clears throat> Şu an bölge haritasındasın. Kendi yerleşkeni ve o dönen bilinen ne? Dönen bilinen bütün yerleşkeleri haritada göreceksin. Başlarda sadece bazılarıyla iletişime geçebilirsin ama bu durum görev sırasında seçimler değişebilir. Seçilen yerleşke açıldı. Ticaret yolu açılmış. Gemi mallarını geliştirmek için şehre getirecek her yıl başında tüm mallarını yıl içinde değiştirirse bir sonraki... Tamam. Ekonomi simgesi. Zaten ürettiğiniz ve alıyorsa ihraç edebileceğiniz mallar bricks. İhracat, ithalat. İhraç et, ihracat, ithal et. Zafer şartlarına git. Oyunun temellerini Yukarı Mısır'ın hükümdarı Hükümdar Narmer aşağıdaki Mısır fethi ve krallığı birleştirdi. Şimdi ise ülkenin bir başkentine ihtiyacı var. Narmer'in hedefi olan yer Aha kraliyet ailesinin evi olacak ve anıtsallığı sayesinde orta... Tamam işte. Tamam. Şu geçişi biraz yavaş. Bitti mi? Yani buradan sonrası bana mı bıraktın? Yani ne ye diyorsan ye diyorsun yani. O da kötü olmuş biraz. Buradan sonra hayatta baş başayız ha. Bir 20 dakikalık da bunu oynarım. Balıkçılık yapıyoruz mu çocuklar? Çalışıyor mu verimli? O tamam. Ormancılık da gerekecek. Yiyecek üretmem de gerekecek. Balıkçılık iskelesi, çiftçilik. Daha çok yeşil yerde mi Ha bak bu nerede yapılabileceğini gösteriyormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Astroloji. Hesaba katmadığımız olay var. Dur dur dur. Yık. Al. Ha. Ne biliyor musun?
Çünkü boşa harcamak istemiyorum. Ha şimdi inançla ilgili binalar. Mesela şunu nereye inşa edebilirsin diyor. Buraya inşa edebilirsin. 1, 2, 3. Tamam. Buna direkt yol çek. Buraya değil tabii ki. Buradan da yol çekelim. Tamamdır. Sevdim, bu da güzel. Oyun da oyun listeme eklenir. <coughs> Mesela mal üretimi, ağaç kesici. Şöyle yap. Buna da ihtiyacımız var zamanla. Şimdi hızlandırma, yavaşlatma olayı nerede? Senin sorunun ne? Sorunun ne? Yeterince işçi yok. Ha, ev yap diyorsun yani. 1, 2, 3, 4. İçinde yolu var ama şuradan da yol alsın. Şuna balıkçılık ilk iskelesi.
Şu. Ağaç kesimi, çömlekçi, kil ocağı bir tane daha yapsak. Nereye yapılabiliyormuş? Tam buraya mı? Bir tane daha dikilebiliyormuş. Ne diyor? Heh. Sorun ne? İşçiler gelir. İşçiler gelir. 1, 2, 3, 5. En sonunda çözülür zamanla. Birazdan işçiler gelir zaten. 2 olmuş. 2-3 oyun daha sıkıştırmam lazım. Kaydet deyince kaydedin, oyunu kaydet. Böyle bir isim, saçma bir isim vergisi ya. Çok önemli değil. Bence bunda bu kadar oynadım yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.